Sizlerle beraber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball oynayacağız. Arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Heh, başlayalım. Bakın. Şu 50. bölüm çok go. Bakın bu. Ben çok da geçemiyorum. Bakın başlayalım. Biz de oynayalım. Evet, girelim. Şurada. Giriyoruz, girdik. Şöyle. Hapı koyalım. Oluşturuyor. Arkadaşlar bir dakika, görüntümü açmaya çalışacağım. Bir şey oldu. Ha. Reklam girmiş. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi. O buraya geçtikten sonra girebiliriz. Böyle. Bizim biraz kemer ihtiyacımız var ki ekim yapabilelim. Bize bayağı lazım. 64 istek yapacağız. 20 tane lazım.
Şöyle 19. Şurada 20 odunumuz vardı. Evet. O koyduk. Tamam. Kırdık. Güzel güzel şunu öldürelim. Arkadaşlar niye koymak çok zor. Arkadaşlar yere kaçıyorlar. O bir tane deri çıktı sadece. Okey tamam, onda varız. Bakın çıkalım. Burası güzel ev olabilir. Bakın buraya canavar çıkabilir mi? Şöyle her yerden deneyelim çıkabilir mi diye. Oradan çıkamaz. Zaten tırmanamıyorlar canavarlar. Evet, çıkamaz. Güzel. Ev yaptık kendimize. Ev bulduk. Burada kendi geçimimizi sağlayalım. Okey. Güzel evimiz de var. Bu biraz daha büyük ihtimal düşerim. Buraya atlayalım. Şöyle, tamam. Pardon arkadaşlar. Ay çıktık. Hesaptan çıktık. Of arkadaşlar, bu bir türlü girmiyor biliyor musunuz? Burada dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gel açıldı. Crafting yapalım bir tane. Annem de yanımda. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Bunlardan yapalım. Oo, bakın burada bir tane resim çerçevesi kılıcı varmış. Baltaya çakalım. Bir tane kazma çakalım. Bir tane sandık alalım. Arkadaşlar ben şunları kıracağım bir süre. Çünkü kendime yine de güven almak istediğim için bunları kırıp sonra yer yapacağım. Bakın burada ağaçlar birikiyor. Bu ağaçları da sonra ekeceğiz. Bakın kaç, 3 tane ağacımız olmuş. Ağaçlar ekeriz. Tamam, buraları kırdık, güzel.
Let's see if it works.
Eşyalarımızı şuraya koyalım.
Oh my god. They disappeared.
Şöyle onu al.
Okay, let's try it on this side. Oh my god.
Tamam.
This is crazy. What? This is supposed to fill up the pores.
Şöyle iki kat.
Let's see if it works.
Ne diyor şimdi?
Some of my pores.
Böyle iki kat yapsak yeter zaten.
Oh my god. Oh my god. They disappeared. Okay, let's try it on this side.
<laughs> Annem bir şey izle, ben de izle. Oh my god diyor.
Oh my god. This is crazy.
Bakın duydunuz mu? İşte onu diyor.
What? What?
What diyor?
This is supposed to fill up the pores.
What? Nasıl yapıyor ya? Anne? Anne nasıl yapıyor onu?
Kapatıcımızı nasıl uzun süre kullanabiliriz bunu göstereceğim. Ben bayağı sevdim bu yöntemi, mutlaka deneyin derim. Cımbız yardımıyla başlıktaki tıpayı çıkarıyorum ve sonuç bu şekilde. Sizce nasıl buldunuz?
Arkadaşlar yakınımızdaki bir deniz varsa o denizden kendimize kum alacağız. İşimize yarayacak çünkü. Okey. Çok güzel. Şöyle garanti 3 kat yapalım. Yapabilirsek. Bizim daha çok odun ihtiyacımız var çünkü çatılı yapacağız. Kapı. Yapayım. Oo, buradan çıkış varmış. Neyse burayı kapatalım biz en iyisi. Kapatalım biz buraya. Geçilmez yapalım. Odunlarla. Odun çıkmayacak. Bakın ben biliyorum. Bak. Şuradan kapı olur. Değil mi? Tamam, bunu da kapı.
Biraz taş kazalım. Taşlarla yapalım. Şöyle evimizden iniş olsun. Bakın belirleyelim iniş. Ay, gelelim gelelim. Şuraya geçelim. Buradan böyle yapalım yapalım. Gidelim böyle. Buraya atlayalım. Buradan da buraya atlayalım. Sonra buradan da buraya atlayalım. Evet. Böylece saçma bir yolculuk oluyor. Evet. Geri aynı yere doğduk. İniş yapacağız derken. Şuraya atlayalım. Bakın şurada biraz taş var. Buraya girelim. Taş alalım. Bizim pişirmek için bir fırına ihtiyacımız var. Önce altı tane yapalım. Tam bunlarla eşya yaparız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anahtar da güzel. Buraya nasıl çıkacağız ki buradan biz? Şuraya kıralım. Yukarı çıkalım. Bak şuraya çıkacağız. Bak burada eve çıkış var. Şöyle şuradan da gideyim. Cash, I'm gonna fucking cash, baby, yes, take it from, come on, making burn out.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Şans.
İyi yatıyorsunuz vallahi analı kızlı.
Hayır.
Sezai'ye de gidemeyeceğiz. Kimle gideceğiz?
Niye gidemiyoruz?
Aşısı yok
E gitsin olsun.
Nasıl olacak?
PCR testi olsun.
Biz mi?
Yok. Büyüklerin gideceği bir yer.
Ama gidemezsiniz.
Niye?
Ben izin vermiyorum.
Senden izin almadık ya ama.
Ay, alacaksınız.
Yo.
Alacaksınız.
Niye?
Sen sabah gittin mi kahvaltıya?
Ha gitmedim. Gitmedim değil mi?
Yalan söyleme.
Ya gitmedim ben kahvaltıya. Gece mi gideceksiniz? Biz uyurken.
Niye vurdun?
Gidemezsiniz.
Uyanırsam ne yapacaksınız?
Canım yalnız bırakmayacağız ya, birinde uyuyacağım.
Birinde uyuyacağım.
Anneanne de kalırsın.
Hayır.
Babaanne de.
Hayır.
Evde yalnız kalırsın.
Hayır.
Kur'an çarpsın 10 numara. 10 numara.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın.